İnsanların gitmeye korktuğu dünyanın en soğuk yeri eksi seksen dokuz derece sıcaklıkta rekor kırdı. Dünyada öyle yerler var ki soğuk kelimesi bu yerleri tanımlamaya yetmez. Kış severleri bile bıktıracak olan bu bölgelerin bazılarında yaşam var, bazılarında ise yok. İşte dünyanın en soğuk yerleri. Grönland. Grönland dört mevsim karlarla kaplı, kış aylarında sıcaklık eksi yetmiş dereceye kadar düşüyor. Yaz aylarında ise sıcaklık en yüksek eksi yedi dereceye ulaşıyor. Yaşamın oldukça güç olduğu ülkede sıcaklık sıfırın üzerine çıkmadığı için buzlar erimiyor ve yıl boyu ülke buzlarla kaplı oluyor. Grönland'da bu zor şartlara rağmen yaklaşık elli yedi bin kişilik bir nüfusu var. iki. Laponya, Finlandiya. Finlandiya'nın en büyük bölgesi olan Laponya, kış sezonunda eksi kırk derece görürken yaz aylarında yirmi dereceyi görüyor. Kuzey ışıklarının izlenebildiği bölge turistler tarafından oldukça ilgi görüyor. üç. Montana, A B D. Kış aylarının oldukça soğuk geçtiği Amerika'da kışı en sert geçiren bölgelerden biri Montana eyaleti. Sıcaklığın eksi elli yedi dereceye kadar düştüğü Montana, yaşamak için oldukça zorlu şartlara sahip. Ancak bu zorlu şartlara rağmen Montana'nın nüfusu bir milyonu aşıyor. Rusya. Rusya'nın Oymyakon bölgesi dünyanın üzerinde yaşanabilen en soğuk yer olarak biliniyor. Eksi yetmiş bir dereceye kadar düşen sıcaklık adeta hayatı donduruyor. Dünyanın en soğuk köyü olarak geçen Oymyakon yaşayan kişi sayısı beş yüzü geçiyor. Beşinci sırada Yukon, Kanada. Büyük bölümü soğuk hava iklimine sahip olan Kanada, hayat, hayat şartları bir hayli zor geçiyor. Özellikle Sınak'ta kışın ölçülen en düşük sıcaklık eksi altmış üç derece olarak kayıtlara geçmiş. altı. Alaska, A B D. A B D'nin ana karasına bağlantısı olmayan Alaska, Amerika'nın en soğuk bölgesi olarak biliniyor. Özellikle Alaska eyaletinin Prospect Creek şehrinde sıcaklık eksi altmış iki dereceye kadar düşüyor. Nüfus yaklaşık elli beş bini buluyor.
yedi. Fort Selkirk, Kanada. Kanada'nın en soğuk yerlerinden biri olan Fort Selkirk'te kışın sıcaklık eksi altmış dereceye kadar iniyor. sekizinci sırada Vostok, Antarktika. Dünya üzerinde insanların yaşamadığı tek kıta olan Antarktika, en az insan zi- ziyaretine uğrayan bölgelerden biri. Antarktika'nın Vostok bölgesinde ölçülen eksi seksen dokuz nokta iki derece sıcaklıkla bu bölge dünyanın en soğuk bölgesi olarak kayda geçti.